Herkese merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe ders kitabı iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı ve iki yüz yedinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bu sabah hava berrak. İlk sorumuzdan başlayalım. Bahar mevsiminin gelişimini doğadaki hangi değişimlerle anlarız? Mevsimler birbirini takip eden hava sıcaklığını, ısının yıl içerisinde değişmesiyle oluşan hava olaylarıdır. Bahar ya da diğer ismiyle ilkbahar birçok insanın sevdiği bir mevsimdir. Bu mevsimde havalar ısınmaya başlar. Havaların ısınmasıyla kar altında kalmış, soğuk kışın geçtiği toprak yavaş yavaş ısınmaya başlar. Bunun sonucunda canlılar yavaş yavaş hareketlenmeye başlar. Soğuk kış günlerinde insanların bile çıkmadığı günlerde hayvanlar da yuvalarından dışarı çıkmazlar. Bazı hayvanlar kış uykusuna yatarlar. Baharın gelişiyle kış uykusunun bittiği, hayvanların yuvalarından çıktığı, bitkilerin yeşermeye başladığı, çayır ve çimenliğin yemyeşil olduğu, ılık, insanı üşütmeyen serin bir havanın olduğu, çiçeklerin açtığı, etrafın mis gibi koktuğu, doğanın içine girdiğinde size huzur veren, neşe veren bir tabiat anayla karşılaşırsınız. Baharın gelişiyle insanlarda ne tür değişiklikler gözlemlenir? Baharın gelişiyle birlikte doğadaki tüm canlılar uyanmaya başlar. İnsan da doğanın bir parçası olduğu için bahar ayları ile birlikte değişiklikler oluşur. Bahar kelime olarak doğada yenilenme, yeniden hayat bulma gibi anlamlara gelmektedir. Baharın gelişiyle birlikte insanlar mutlu olmaya, neşeli olmaya başlarlar. Çünkü kışın kasvetli günleri geçmiş, insan, insan kanı da hızlı akmaya başlamıştır. İnsan doğasında baharın gelişiyle temizlik yapma hissi, doğayı gezme, inceleme hissi gibi hisler ortaya çıkar. Ayrıca bazı insanların hastalıkları da baharın gelişiyle nüksedebilir. Bu aylarda dikkat etmek çok önemlidir. Okuduğunuz metinde geçen anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını bulunuz. Billur, kesme cam, kristal, refah, bolluk, rahatlık ve varlık içinde iyi yaşama, gönenç. Şiirden hareketle soruları yanıtlayalım. Şiire göre sabahı billur yapan, farklı kılan nedir? Masmavi bir göğün, yeşil ağaçların, uçuşan kuşların, mis gibi kokan çiçeklerin varlığı sabahı farklı kılıyor. Çevrenizde sizin de güzel düşünmenizi sağlayacak neler vardır? Bir insanın çevresinde kendini mutlu edecek ve güzel düşünmesini sağlayacak birçok şey vardır. Burada devreye giren şey ise insanın bakış açısıdır. İnsanda öyle bir yetenek vardır ki hangi açıdan baksa olayı öyle görebilir. Yağmurun yağması, rüzgarın esmesi, insanların gülüşmeler ve samimi hareketleri, çocukların oynaması, gülmesi, yemek yerken üstlerini kirletmeleri gibi sevimli hareketleri, kedi köpek gibi hayvanlar, ağaçların rüzgarda sallanması, ailemle beraber yaşadığımız anlar gibi birçok şey benim güzel düşünmemi sağlar.
Yaşadığımız ortam ile duygularımız arasındaki etkileşimi örnekler vererek açıklayınız. O kadar naif ve etkilenen bir yapıdadır ki bir olay duyduğu zaman bile duygusal olarak o olayın içerisindeymiş gibi hisseder. Bulunduğum ortamlarda eğer bir gerginlik, haksızlık gibi kötü ahlaklar var ise ben de kendimi haksızlığa uğrayan ve haksızlığı yapan kimse gibi kötü hissederim. Annemin kardeşimin yapmış olduğu yaramazlığı çocukluğuna vererek ona gülümseyip ona kızmadığı zaman ben de kendimi sanki kardeşimmiş gibi hissederim. Sokakta hayvanlara eziyet eden bir kimseyi gördüğüm zaman benim de canım yanıyor ve o kişiye çok sinirleniyorum. Hastasında sağlık, fakirinde refah görmek abartılı bir bakış açısı mıdır? Hastasında sağlık, fakirinde refah kelimesinin anlamını bilmeden bu sözün abartılı olup olmadığını yorumlamaya çalışmak yanlıştır. Hastasında sağlık görmek diyerek öyle bir memleket istiyor ki hasta olarak hastanesine, sağlık kuruluşuna gelen vatandaşı milleti sağlığına kavuşsun, kimse hasta kalmasın istemekte. <clears throat> Fakirinde refah istemekte sözü ise memleketinde fakir diye gördüğünüz vatandaşın ailesiyle mutlu, çevresiyle barışık, tüm ihtiyaçlarını karşılayabilen, yüzü gülebilen, hayatı içerisinde huzurlu insan demektir. Bu bir ütopya gibi görünse de bugün Avrupa'nın gelişmiş refah seviyesi yüksek ülkelerinde buna benzer hayaller gerçekleştirilebilmektedir. Bence çok da abartılı bir bakış açısı değildir. Sizce yaşamımızdaki her olay ya da durumu iyiye yormak doğru bir yaklaşım mıdır? İnsan iyi niyetinde de açık sözlü olma konusunda hep orta ayarda olmalıdır. Bütün olaylara iyi olmak ve hiçbir insanın kötü amaçla bir şey yapmayacağını düşünmek doğru değildir. İnsanlar ön yargılı olmamalı ve konuşarak doğruya ulaşmaya çalışmalıdır. Ancak kötü niyetli ve kötü kalpli insanların ne olduğunu bilmeli ve ona göre kendimize zarar gelecek hareketlerden korunmalıyız. Çevremizi güzel gösteren o anda kendimizi iyi hissetmemiz midir, çevrenin güzelliği midir? Kişinin bakış açısı bir şey hakkında güzel veya çirkin olarak karar vermesini sağlar. İnsan kendini iyi hissetmediği zamanlarda hiçbir şeyi güzel olarak göremez. Çünkü o kendi dünyasıyla meşguldür ve sadece onunla ilgilenir. Normalde bizi mutlu eden ve hoşumuza giden şeyler bile kendimizi iyi hissetmedi- iyi hissetmediğimiz zamanlar bize anlamsız gelir. Mesela çok güzel yeşillik bir alanda normalde çok huzur buluyor ve mutlu oluyorken kendimizi iyi hissetmediğimiz zamanlarda burası bize anlamsız gelir. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın bizimle ilgilenmesi ve bize güzel davranışlarda bulunması bile kendimizi iyi hissetmediğimiz zamanlarda bize önceki kadar hoş gelmeyebilir.
Okuduğunuz şiirden alınan mısralardaki söz sanatlarını bularak yazınız. Ben gülüm, ben karanfil, ben de Yasemin diyor. Renk renk kokularla çiçekler, kişileştirme. Karlı dağlardır sefere çıkmış, vadideki suyun şırıltısında, kişileştirme. Verilen şiirlerin temaları dikkate alındığında şairlerin bakış açıları ve vermek istediği mesajları karşılaştırarak yazınız. Hüzün geldi, türküler bitti, halaylar durdu, horonlar durdu, al damar, mor damar, şah damar sustu. Bahçeler put kesildi birer birer, meyveler salkım saçak taş. Bir bulut uçardı başıboş bedava, yandı kül oldu, hüzün geldi baş köşeye kuruldu. Yoruldu yüreğim yoruldu, ağaç büyür arkasında koşamam, kervan yürür peşi sıra düşemem. Yıldız akar uçsam da yetişemem, hüzün geldi baş köşeye kuruldu, yoruldu yüreğim yoruldu. Şiirin teması hüzündür. Şair hüzünlü olduğu zaman bütün güzelliklerin yok olduğunu dile getirmektedir. Bu sabah hava berrak, bu sabah hava berrak, bu sabah her şey billurdan gibi. Gök masmavi bu sabah, güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Bulutlara hayretinden ışıldıyor kanat seslerinden kuşların ilk uçtukları günün altın sevinci. Karlı dağlardır sefere çıkmış vadideki suyun şırıltısında. Ben gülüm, ben karanfil, ben de Yasemin'im diyor. Renk renk kokularla çiçekler, sahiplerinden memnun evlerin bahçelerinde boy boy insan gölgeleri kımıldar, güneşi içmiş kaldırımlarda belli adım atışlarından. İçlerinden geçen şey, bütün erkekler delikanlı, bütün kızlar genç, fakirinde refah, hastasında sağlık. Sorulsa çocuk bahçesi derim, karşısındaki mezarlık. Bu sabah hava berrak, bu sabah her şey billurdan gibi. Şiirin teması huzurdur. Şair çevredeki güzelliklerin insana huzur verdiğini anlatmaktadır. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerin altını örnekteki gibi çiziniz. Sait Faik gökyüzünü ayıyla, yıldızıyla, güneşiyle sever. Vaktiyle köyümüzdeki göle kuşlar göçerdi. Işıldıyor kanat seslerinde kuşların. Yaz mevsiminde buğdaylar olgunlaşır. Gök masmavi bu sabah güzel şeyler düşünelim diye. Boy boy insan gölgeleri kımıldar, güneşi içmiş kaldırımlarda. Yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Kuzey ışıklarını büyük bir heyecanla izledim. Küçük çocuk denizlerin kirlenmesine çok üzülür. Çiçekler uzun süre sulama, sulanmayınca yaprakları sararmış.
Kurstan çıktıktan sonra sahilde biraz yürüdüm. Ördek gölde yüzüyor. Nergis çiçeğinin kokusunu çok severim. Yaz başında Davraz Dağı'nın zirvesinde kalan son karlar da erir. Annelerimiz, babalarımız doğanın her türlü güzelliğini yaşamış. Sakura çiçekleri Mart'ın son haftasında açar. İkindi yağmurlarından sonra gök kuşağını görürüz. Annem yaşlandıkça saçları ağardı. Bahar aylarını anlatan şiirleri araştıracağım. Yazar doğadaki değişime üzülür. Karadeniz halkı yaz gelince yaylalara çıkar. Altını çizdiğiniz fiilleri anlam özelliklerine göre örnekteki gibi gruplayınız. İş bildirenler: düşün, iç, izle, sev, yaşa, gör, anlat, araştır. Oluş bildiren fiiller: ışılda, olgunlaş, oluver, kirlen, sulan, sarar, eri, aç, yaşlan, ağar. Durum bildiren fiiller: göç, kımılda, üzül, çık, yürü, yüz, çık. Mevsimsel duygu değişimlerinin sosyal yaşamınıza etkilerini arkadaşlarınızla paylaşınız. İnsanların duygu ve düşünceleri mevsimlere göre şekillenir. İnsanların ruh hallerini mevsimsel değişimler doğrudan etkilemektedir. Bu durum yapılan araştırmalarca ortaya konulmuştur. Mevsimsel olarak değişen duygular sosyal hayat içerisinde olumlu veya olumsuz olarak etki etmektedir. İnsanlar sosyal bir varlık oldukları için bazı aylarda ve mevsimlerde anı ruh ve duygu durumlarının değişikliği yaşanması çevredekileri insanlarla ilişkilerinizde etkileyebilmektedir. Örneğin yağmurlu bir günde havanın kasveti insanlara da yansıyarak can sıkıntısı, üzüntü veya karamsarlık hisleri yükleyebilir. İlkbaharda toprağın ve doğanın uyanma baş, uyanmaya başlaması insanların da neşeli, keyifli ve mutlu olmalarında etkisi vardır. Yaşama sevinci temalı bir şiir yazınız. Her şeye rağmen saatlerce bakabilirim göz, gökyüzüne. Bu bana, bu hava, bu güneş insana huzur verir. Oturup bir çınar gölgesine dalarım hatıralara. Bazen annemle gezerim küçük düzü. Bazen babamla çıkarım kuş avına. Bazen hüzün çökse de içime, her şeye rağmen yaşamak ne güzel. Bölgenizde yetişen bitkiler hakkında araştırma yaparak bir sunum hazırlayınız. Akdeniz bölgesi yazları kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir bölgedir. Bölgede toprak bakımından son derece verimlidir. Dağların denize paralel uzanması birçok büyük akarsuyun deltalar oluşturarak zamanla ovaların oluşmasıyla alüvyonlu büyük ovalar oluşmuştur.
Amik Ovası Provası, Antalya Ovası verimli ve geniş ovalardır. Ayrıca bölgede büyük platolar ve yaylalar bulunmaktadır. Bu da yaz meyvelerinin ve tropik meyvelerin dahi bölgede üretilmesini sağlamaktadır. Türkiye'de özellikle Çukurova pamuk üretiminin, Anamur'da muz üretimi, Isparta'da gül üretimi, Osmaniye'de yer fıstığı üretimi ve bu bölgedeki soya üretimi, karpuz üretimi en fazla olan yerdir. Buralarda Akdeniz bölgesi bu ürünleri en fazla üreten yerdir. Bunun dışında ekonomiye katkı sağlayan diğer ürünler turunçgiller, anason, karpuz, incir, haşhaş, domates, buğday, zeytin, üzüm, tütün, şeker pancarı, susam, soya, pirinç, birçok meyve ve sebze Akdeniz bölgesinde üretilmektedir. Özellikle Mersin'de seracılık yapılmaktadır. Lavanta bitkisinin kullanım alanları hakkında bilgi toplayınız. Lavanta hoş kokulu, sağlığa birçok faydası olan, çok şekilde kullanılabilecek özel bir bitkidir. Lavanta ve lavanta yağı cilt bakımında, temizlikte, insanların sakinleşmesi için, uyku sorunu olan olanların düzenli uyuyabilmeleri için, bağışıklık sistemini güçlendirmek için antiviral özelliğinden dolayı kullanılan bir bitkidir. Lavanta bitkisi kas gevşetici özelliği olan masaj yağıdır. Kulak enfeksiyonlarında antiviral özelliğinden dolayı lavanta yağından destek alınabilir. Güneş kremlerinin içerisinde kullanılır. El dezenfektanlarında kullanılır. Arı sokması ve böcek sinek ısırıkları durumunda kaşıntıyı azaltıcı, acı, acıyı alıcı, sakinleştirici özelliği vardır. Bu ilaçların da içerisinde kullanılır. Kozmetik sektörünün ilaçlarının parfüm, sabun gibi maddelerin içerisinde de sıklıkla kullanılır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.